Herkese merhaba. Kağıdınızı, kaleminizi alın ve başlayalım. Çatılarla alakalı ikinci videomuz. Ee, bundan sonra bu şekilde dersleri işleyebilirim. Çünkü artık konu derse doğru dönmeye başlayacak yavaş yavaş. Videolarımızın formatı da böyle olabilir. Şimdi çatılar birkaç gruba birden ayrılan karışık yapılar. Bunlardan bir tanesi eğim. Eğime göre çatılarda biz yüzde iki ile yüzde dört arasında bir eğimi olan çatılara düz çatılar diyoruz. Düşük eğim çatıları. Ben bu çatıları çok seviyorum. Ee, yapımı oldukça kolay. Normalde çatılar karmaşık sistemlere sahiptir. Nedir bunlar? Makaslar, dikmeler, işte e, boyunduruklar, askılar gibi e, bir sürü parçası vardır çatıların. E, fakat çatılar kırma olmadığı sürece, yani düz çatı olduğu sürece, aslında iki tane mesnet çizeyim buraya. Düşük bir eğimle bağlayalım birbirine. Bu dertlerin birçoğundan aslında biz kurtulmuş oluruz. Şu alan açıklığımız, şu iki mesafe dört metreye geçmeyecek. dört metrede bir, bir tane dayanak noktası, yani mesnete ihtiyaç duyar bu çatılar. dört metreyi aştığı zaman yukarıdaki taşıyıcımız, kerestemiz seyim vermeye, aşağı doğru bükülmeye başlar. Temel mantığı bu. Biraz daha büyüterek çalışalım isterseniz. Eğer biz dört metreyi aşmayacaksak bu çatıları yapabiliriz. Neden yapabiliriz? Çelik konstrüksiyon olabilir ya da ekolojik mimaride en çok kullanılan ahşap kereste olabilir. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu kesit kalınlığı normalde on beş santimdir. Çok küçük barakalarda üç metre, iki metre gibi barakalarda, yani depolarda on santimdir. Daha büyük açıklıklar ve sağlamlık, sağlam yapı istediğimiz zaman yirmi santime yükselir. Ama bunu kalınlaştırmanız demek şu alan açıklığını genişletebileceğiniz anlamına gelmez. Yani bu ikisi birbiriyle doğru orantılı çalışmaz.
O zaman biz burayı otuz santim yapalım ve alan açıklığını beş metre, altı metre, yedi metre yapalım gibi bir algı burada doğmasın. Zaten sadece bu ölçü değil, kerestenin diğer kesiti de, yani şuradaki sonuçta bir, bu bir keresteden bahsediyorsak, böyle uzayan giden bir keresteden bahsediyorsak şöyle çizelim. Şuradaki işte bu bahsettiğimiz on santim, on beş santim olan kısımdan bahsediyoruz. Bir de buradaki kesiti vardır ki bu da minimum beş santimdir ve e, daha geniş açıklıklarda, yani dört metre, dört buçuk metrelik açıklıklarda bunu on santim tutarız biz. Bu on beşe on beş, on beşe on gibi bir ölçü olur. Eğer on beşe ondan fazla yaparsa, on beşe on beş mesela çatıda görmezsiniz. Bir de malzemenin çünkü kendi ağırlığını taşıyabilme durumu vardır. Bunlar zaman içerisinde e, deneyimlenmiş, tespit edilmiş aslında bir nevi standart ölçüdür diyebiliriz. Sonrasında ise son birkaç yüzyıldır mühendislik hesapları yapılmış. O da geleneksel yaklaşımı aslında doğrulamış bir şekilde. Yani on beş on beş bir kereste çatıda göremezsiniz. Bu çatıların şöyle güzel yanlarından bahsedecek olursak şöyle gelelim. Diyelim ki dört metrelik bir yapınız var. Ben bunlar aslında biraz ekolojik çatı diyorum. Ekolojik mimaride çok sık kullanmayı seviyorum. Benim ilk evim de bunlardan biriydi. Çünkü dertsiz çatılar olmasının yanında bir de eğer mütevazi bir şey istiyorsanız, yani yapı istiyorsanız bu çatılar oldukça başarılı. Diyelim ki dört metre bir açıklık istiyorsunuz. Siz şuraya çizeyim biraz daha şöyle. Mesela bana yeter. Bu açıklığım dört metre olsun. Ben size düz çatı çizeyim. Mesela şöyle bir tane yüzde dörtlük bir eğim çizemedim sabahın köründe. Sonra da getirdim. Aynı çatıdan bir tane daha yaptım. Burada bir ünite var. dört metrelik. Burada başka bir ünite var. Bu binayı da böyle istediğim kadar bu yapıyı uzattım. Sizin özgürlük alanı. Diyelim ki on metre yaptım. Benim yapım seksen metrekare oldu. Eğer iç mekanlarda dört metre ölçüsü size yetiyorsa, yani dörde altı bir oda size yetiyorsa, dörde yedi bir oda size yetiyorsa, brüt ölçülerden bahsediyoruz. Ee, zorlanarak belki net olabilir. Böyle bir yapı yapabilirsiniz. Eğim derdiniz yok, makas derdiniz yok. Bir de bu yapının pasif iklimlendirme dediğimiz şeyde ben yapının tam ortasından bir ışık penceresi açtım. Yani arka ünite, diyelim ki burası kuzeyde kalıyor ki tavsiye etmem ama gene de iklimle alakalı o konuya da değineceğiz tabii ki. Burada bir ışık penceresi var. Arka hat aydınlanıyor. Aynı zamanda buradan giren Diyelim ki sıcak hava ya da buradan giren sıcak hava tahliye oluyor. Çünkü hava evimizin içinde daha da ısındığı için yükseliyor ve tahliye oluyor. Serin havayı, sıcak hava dedim demeyin, pardon. Buradan giren hava akımı yukarı doğru çıkıyor, ısındıkça tahliye oluyor. Evin havalandırılması, yani yapının havalandırılması da oldukça kolay. O yüzden bu yapıları ben seviyorum. Bu arada sorunuz olduğu zaman e, yazarsanız detaylı anlatırım. Eğimli çatılarda en sık kullanılan yüzde kırka kadar olan çatılar, orta eğim çatıları. Kafamızı kaldırıp dışarıya baktığımızda en sık görülen çatılardır aslında orta eğim çatıları. Genelde Türkiye iklim şartları orta eğim çatılar için uygundur. Yağış alabilme ihtimali e, ve miktarı bellidir. Yani en azından son on yıla kadar belliydi. Kar yağış durumu bellidir. O yüzden orta eğim çatılar bizim en çok kullandığımız çatılardır. Düşük eğim çatılarında kaplama malzemesinin de önemi vardır. Mesela yüzde dört gibi bir oranda siz geleneksel kiremit kullanamazsınız. Rüzgar tersten eserse o düşük eğimden dolayı e, kiremitler su tahliyesinde zorlanacaktır. Burada daha çok membran, shingle gibi tek parça ya da daha kaydırıcı olan malzemeler kullanabilirsiniz, kullanmalısınız. Ama yüzde kırk eğimde her türlü çatı kaplama malzemesi kullanabilirsiniz. Bunu da çatılarla alakalı çatı kaplama malzemeleri, galiba onu yalıtımla birlikte anlatabilirim. Orada daha detaylı değineceğiz. Onun dışındaki çatılarda yüzde kırk sonrası çatılardır. En çok daha fazla kuzey mimarisinde gördüğümüz daha fazla kar alan, kar yükünü üstünden atmaya yarayan çatılardır. Böyle cadı çatıları, masal evi çatıları falan. <laughs> Ben ise bu çatıları da çok beğeniyorum. Tavan arası imkanı da tanır bu çatılar. Eğimine göre çatılar böyle. Evet, bir sonraki videoda çatıların başka bir alanına geçeceğiz. Görüşmek üzere.